Biz Sayın Öcalan'ın arkasındayız diyoruz. Kandil'deki dostlarımız, arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, yoldaşlarımız, Sayın Karayılan, Sayın Bayık, Sayın Ok, Sayın Ronahi Serhat, Sayın Sülbüs Peri, bu insanlar dağlarda, Hakkari'li gençler dağlarda, Hakkari'nin çocukları dağlarda.
Yani bizim başarımız, H D P'nin başarısı ki kendisinin, Sayın Öcalan'ın çok önemsediği bir projedir. Kendisinin özellikle son yirmi yılını adadığı bir projedir. Bu projenin başarılı olması ve benim, benim şahsımda başarılı olması onu nasıl, niye rahatsız
Buna alışsanız iyi olur. Çünkü daha biz Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz, heykel.
Yani çok üzgünüm. <laughs> Yani ülke olarak hak etmediğimiz bir şey yaşadığımızı düşünüyorum. Ve çocuklarımızın geleceğini yok eden bir anlayışın içindeyiz. E, buna izin vermeyeceğiz. Yani hakikaten e, vermememiz gerekiyor. Alışmamamız gerekiyor. Yaşananlar normal değil. Demokrasiye hep birlikte sahip çıkarsak bu ülkenin müthiş potansiyelini çok daha aydınlık bir geleceğe taşımamız mümkün.
Çok duygulandığınızı görüyorum haklı olarak.
Ee, öyle hissediyorum.
Yani çok zor bir tablo çünkü.
Hemen indirin, haberiniz olsun. En son haber nokta com.